Rifat Serdaroğlu, Hırsız Binali bile kaçamadı. Meslek okulu mezunu Binali bin dokuz yüz elli sekizde orduya katıldı. İlk eşinin torpiliyle güvenlik ve istihbarat uzmanı olarak yetiştirilmek üzere Amerika'ya gönderildi. Bizdeki uşak ruhlu siyasetçilerin başbakan olmadan evvel A B D'den icazet almak istedikleri gibi. Şüphesiz ki bu talep ben senin adamın olmayı kabul ediyorum demekle eşdeğerdir. Dört yıl sonra Tunus'a döndüğünde cillop gibi bir C I A çocuğu olmuştu Binali. bin dokuz yüz yetmiş yedide İstihbarat Başkanı, bin dokuz yüz seksen altıda İçişleri Bakanı oldu. Meral Akşener ve Süleyman Soylu gibi. A B D'nin isteğiyle iki Ekim bin dokuz yüz seksen yedide Burgiba, Binali'yi başbakan atadı ve Binali Anayasal Sosyalist Parti Genel Başkanı seçildi. Bizim Binali'nin seçilmeden başbakan atanması ve A K P Genel Başkanı seçilmesi gibi. Bir ay beş gün sonra Binali Tunus'u bağımsızlığına kavuşturan birinci Cumhurbaşkanı Burgiba'yı doktor raporuyla görevden aldı ve yerine geçti. Tıpkı Saadet Partisi'ndeki kendilerine yenilikçiler adını takanların Erbakan'ı artık yaşlandı diye sırtından bıçakladıkları gibi. Başlangıçta demokrat göründü. Muhalefet liderlerini saraya davet edip görüşlerini aldı. Bu bahar havası iki iki buçuk yıl sürdü. Sonra partileri yasakladı, sendika liderlerini tutuklattı. Medya üzerinde korkunç baskılar uyguladı. Ülke tek sesli hale geldi. Binali'nin akrabaları kısa zamanda çok zengin oldular. Binali'nin ilk eşinden olan ilk kızının kocasının bir kahvehanesi vardı. Kısa zamanda ülkenin tüm kahve zincirlerinin sahibi oldu. İkincisi basit bir iş adamıydı. Tunus'un en zengin adamı oldu. Üçüncüsü bir tane benzin istasyonu sahibiydi. Ülkenin tek akaryakıt dağıtım şirketinin sahibi oldu. İkinci eşi Leyla kuafördü ve sekiz kardeşi vardı. Hepsi çok zengin oldular. Artık özel korumaları vardı. Hava yolları, özel okullar, hastaneler, maden ocakları, bankalar, limanlar, gazeteler, televizyonlar, iletişim şirketleri, yeraltı ve yerüstü zenginlikleri beş altı yandaş müteahhidin ve on on beş ailenin elindeydi. Ordu ve istihbarat tamamen Binali'ye bağlıydı. Binali ihale kanunu iki senede yüz kırk sekiz defa değiştirdi. Bizdeki gibi. Anayasayı değiştirdi. Kendisinin seçilme hakkını dört döneme çıkardı. Anayasaya eklediği bir maddeyle başkanlık süresinin bitimine bir ay kala herhangi bir nedenden dolayı seçimler ertelenirse başkan daha sonra yapılacak seçimlere katılabilir hükmünü koydurdu ve kendisine ömür boyu başkanlık yolunu açtı. Yoksa bizde de böyle bir madde mi var? Binali ülkeyi kanun hükmünde kararnameler ve olağanüstü hal altında yönetti. Bizdekinin aynısı. Üstelik K H K'lar Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde onaylanmadı bile.
A K P konuşanı hapse attırdı. A K P geldiğinden beri cezaevindeki yurttaş sayısı dört kat arttı. Binali ülkeyi yirmi üç yıl baskıyla yönetti. Bizde henüz yirmi yıl oldu. Her seçimi yüzde doksan sekiz oyla alıyordu. Seçim kurulu o ne derse aynını yapıyordu. Gizli oy, gizli tasnif. Bazen yanlışlıklar olmuyor değildi. Bir keresinde Azerbaycan'da olduğu gibi seçim sonuçları yanlışlıkla bir gün önceden, yani henüz oylar kullanılmadan açıklanmıştı. Bu baskılar halkı isyan noktasına getirdi. İşsizlik, yolsuzluk, yoksulluk her gün artarken yönetenler zenginleşmeye devam ediyordu. En sonunda Bouazizi adlı üniversite mezunu bir genç pazarcılık yaparken polis tarafından dövülüp tezgaha dağıtıldı. Genç Bouazizi meydanda kendini yaktı. Halk ayaklandı. Binali halkı yatıştırmak için iki bin on dört seçimlerinde aday olmayacağını açıkladı ama halk kendisine inanmadı. Özel uçağına eşiyle binen Binali önce Fransa'ya, orası kabul etmeyince İtalya'ya, orası da kabul etmeyince Malta'ya inmek istedi. Malta'da kabul etmeyince A B D, Suudi Arabistan'a talimat verdi ve Binali Suud Krallığı'na sığındı. Suudiler uçaktaki beş ton altını ve milyarlarca doları aldılar ve Binali ve eşini bir eve kapattılar. Binali, Riyad'da bir hastanede tek başınayken öldü. Binali'nin bu uçağını iki bin on altı yılında Türkiye seksen iki milyon dolara satın aldı ve sarayın emrine verdi. İstediğiniz kadar haram paranız olsun, o haram para sonunda sizi boğar. Vatanınızdan uzakta, dört duvar arasında debelenerek can verirsiniz. Demek ki kaçmak da öyle kolay bir iş değilmiş. İyisi mi uzay kontenjanımızın sayısını artırıp boş tutalım. Bakarsınız lazım olur. Rifat Serdaroğlu.